Evet. Seyyid Battal Gazi'nin türbesindeyiz. Seyyid Battal Gazi'nin türbe mezar uzunluğunu az önce ölçüm yaptık arkadaşlar. 8 metre 64 santim çıktı. Evet, uzunluğu görüyorsunuz. Yanında sevgilisi Eleonora'nın kabri bulunuyor. Evet, Eleonora'yı görüyoruz. Bir de Battal Gazi Hazretlerinin türbesi, yazıları, yazısını okuyoruz. Uzunluğu bu şekilde. Evet. Evet, Eleonora'nın mezar uzunluğunu da ölçtük. Onunki de 2 metre 90 santim çıktı. Evet, Battal Gazi Türbesi'ni geziyoruz. Battal Gazi Türbesi'nin girişinde iç kesimde Seyyid Battal Gazi'nin ve sevgilisi Eleonora'nın kabirleri yer almakta. Battal Gazi Hazretlerinin 8 metre 64 santim uzunluğundaki ve Eleonora'nın 2 metre 90 santim uzunluğundaki sandukaları bulunmakta. Evet, buradan çıktıktan sonra şu iç kısmı da bir gösterelim. Burası Battal Gazi'nin türbe alanı. Dışarı çıkınca türbe camisi yer alıyor. Yine karşı kısımda kesik başlar var. Kesik başlar iki adet görüyoruz. Evet, iki adet çilehaneler var.
Bunun dışında o da yer almakta. Yine kardeşler türbesi yer alıyor. Onarımda görev almış iki kardeşten bahsediliyor. Evet, bu şekilde. Seyyid Battal Gazi Türbesi'nin avlusundayız. Avluda çeşitli bölümler yer almakta. İlgili bölümleri görüyoruz. Türbenin olduğu bölüm bu bina. Karşı tarafında Kadıncık Ana Türbesi yer almakta. Yine bir Roma mezar lahiti bulunuyor. Üzerine Osmanlıca yazılar da yazılmış. Evet. Seyit Gazi Külliyesi'nde Roma döneminden kalma mezar ve taç kalıntıları bulunmakta. Bunları bir araya toparlamışlar. Türbenin olduğu ana bina bu şekilde. Türbeye buradan giriş yapılıyor. Karşısında medrese diyebileceğimiz eğitim alanları bulunmakta. Avlunun olduğu bölümü görüyoruz. Evet, burası da bu şekilde ziyaret edilebiliyor.